Ekranların sevilen dizisi Yalı Çapkını, dün yeni bölümüyle izleyicinin karşısına çıktı. Dizideki bir sahne ise kısa sürede gündem oldu. Afra Saraçoğlu ve Mert Ramazan Demir'i bir araya getiren Yalı Çapkını'nın on beş bölümünde yapılan çekim hatası yapıldığı ortaya çıktı. İzlerken fark edilen ve kısa sürede gündem olan Seyran ve Ferit'in sahnesinde yapılan hata dalga konusu oldu. İşte detaylar. Ekranların yeni dizisi Yalı Çapkını, son bölümüyle gündem oldu. Hatırlarsanız Seyran, geçen bölümde Ferit'i terk edip gitmişti. Bu bölümde Ferit Seyran'ı almak için Hışım'la Kazım Ağa'nın evine gitmişti. Seyran'ı kaçıran Ferit'in rol arkadaşını taciz etmemek için verdiği çaba sosyal medyada gündem oldu.